Ya bu arada eee, şimdi Sedat Peker'in videolarını hepimiz izliyoruz zaten. Eee, hepimiz şey de yapıyoruz ama yani bir taraftan düşündüğünüz zaman biliyorsunuz ki yani kendisi mafya olduğu için, malumunuz mafya. Ben mesela çok da fazla böyle hani kendisinden bahsetmedik etmek istemiyorum. Çünkü kendisine karşı sempati sağlayan insanlar da var. Yani artık nasıl umutsuz ve çaresiz bir durumdaysak ne yazık ki sempati duyanlar da var e, biliyorsunuz ki bana e, çok da şey gelmiyor. Tabii ki de söylediği her şeyi biz de dinliyoruz ve ben de her dinlediğime e, şok oluyorum. Çok çok şaşır. Oğlum o ne lan? Lan? <laughs> Ya ben de taklidini maklidini yapıyorum ama açıkçası yalan söyleyeyim, çok da fazla da şey olmak istemiyorum. O çok iyi modmuş lan. <laughs> Aşırı iyi modmuş. Ne oldu? Tamam. Dikkat et. Aman dikkat et. Aman aman. Hı, güle güle. I M D B'de şu anda dokuz nokta yedi ile dokuz nokta yedi ile bir numara. Yani şey diyorum, e, izleyin. Tabii ki de izleyin, dinleyin, edin. E, çünkü burası internet zaten, önünüze eğer ki bir bilgi geliyorsa e, tabii ki de dinlemekte etmekte fayda var. Ama kimin de ne olduğunu da unutmayın. Şahsi fikrimi söylüyorum. En azından ben öyle yapmaya çalışıyorum. Abi dokuz nokta yedi ile bir numara. Kim açtı acaba bunu? Ha, izlemediniz mi hala da? Ha, ben izliyorum açıkçası. Çünkü şimdi şöyle bir şey var. Gündeme oturmuş bir şeyden bahsediyoruz. Bir zahmet izleyin <laughs> isterseniz. Bir bilginiz olsun çünkü e, videolarda neler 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 söyleniyor. Neler neler söyleniyor. <clears throat> Anlamadın mı konuyu? Bir numarada kimin olduğunu size şu şekilde göstereyim efendim. Sedat Peker. Hatta Narcos Türkiye olarak koymuşlar, yüklemişler oraya da. dokuz nokta yedi puanla e, <laughs> top iki yüz ellide bir numara şu anda. Ben yanlış görmediysem eğer, ben yayına girmeden önce son yüklediği, bugün e, yüklediği video altı milyon muydu? altı milyondu ben yayına girerken. altı buçuk milyonlar. Şu anda video sekiz nokta üç milyon.
sekiz nokta üç milyon. on altı saat önce yüklenmiş olan bir video. Hii, bu neymiş ki? Ben bunu izlemedim. Tam ohalık. <laughs> Söyleyeyim mi? Böyle bir güç yok. Bu bölüm bayağı sağlam, kesin bak, tamam. En yüksek puan hangi bölüm abi? Ya continue kardeşim, indirmeyeceğim uygulamayı ya. yedinci bölüm. on puan abi. on puan. Son bölüm. Altındaki abba. Altında da oyuncular var. Abba. Göstersek yatarım var yani. Yedinci bugünkü değil mi işte yedinci bölüm? Yedinci bölüm bugün attı. Hmm. Sempati duyuyorum falan okudum. Arkadaşlar yapmayın ne olursunuz. Bir şey söyleyeceğim burada. Yani dediğim gibi tekrardan sempati e, duyulabilecek bir insan olduğunu düşünmüyorum. <clears throat> Sağlıklı değil yani. Sağlıklı değil. Tabii gene siz bilirsiniz diyorum ama bunu da söylemek de istemiyorum. Çünkü neden söyleyeyim? <laughs> Çünkü bunu söyleyip de yani hadi bir tanesinde biliyorsunuz ki hani diğer bir tarafa bir şey dediğinde hadi gene gözaltına gözaltına çağırıyorlar falan, ifadeye çağırıyorlar. Gidiyorum ifademi veriyorum, altına imzamı atıyorum. Şunu şunu demek istedim diyorum. Ee, şöyle şöyle yaptım diyorum. Hadi onunkini açıklayabiliyorsun. Burada öyle bir şey de yok biliyorsunuz ki. Burada öyle bir şey de olmadığı için bir şey demek istemiyorum yani. <clears throat>